İyi akşamlar. Şişecam günlük grafik. Şimdi şunu bir baştan söyleyeyim arkadaşlar. Teknik analiz kanalın konusu. Yani temel analizle alakalı bir şey yok. Ee, geçen gün çok kötü bir senet var. Yani gidişatı kötü senetin. Bir türlü yerden kalkamıyor. Düşüyor. Düştüğü yerde kalıyor. Pek alıcı bulamıyor falan. Orada bir arkadaşımız bir şey yazmış. Ee, yani ben teknik olanı söylüyorum. Ben kötümser değilim. Yanlış anlamayın. Yani öyle bu yani aşağı akım var derken böyle çok içimde rahat söylemiyorum bunu. Ama demiş ki yani şu kadar kar verdi, bu kadar temettü verecek, şu olacak, bu olacak. Her neyse. Çok önemli değil yani şirket özelinde haberler. Teknik trade ediyorsanız bir önemi yok bu haberlerin. Yani bakın çok basit bir yaklaşımımız var. Fiyatı her şey dahil. Şişecam için söyleyeyim. Yani yeni bir fabrikam var, iş anlaşması mı var, yeni bir fırın mı yapılıyor? Bakın ben bilmem şirket hakkındaki haberler. Ama şu an bugün kapanış itibariyle bakın saat on iki sıfır altıda kapattı bugün. Ne varsa bildiğiniz ne haber varsa bu fiyata dahil. Biz teknik analizde bu kadar basit. Yani bütün teknik analistler böyle yaklaşır olaya. E, çünkü o fiyatlandı artık içine girdi, biliniyor. E, yani bu, bu her zaman yukarı yönlü fiyatlanır diye de bir şey yok. İyi gelişmeler öyle bir şart da yok. E, dolayısıyla hani bunun farkında olmak lazım. Şişecam geçen hafta tepki vermişti. yirmi beş Şubat'ta bir videosunu yapmıştım. E, oradan beri o tepkisel alanda kalmaya çalışıyor. on iki yirmi civarları destek olabilir mi diye düşünmüştüm ben. Bir miktar kırmıştı altına doğru. E, ama tekrar geldi yani üstüne on iki yirminin birkaç gündür de on iki civarlarında takıldığını görüyoruz. Burada e, özellikle kısa vade işleme giren varsa on bir altmış e, ve on bir doksan iki tane böyle kısa destek alabilir. E, bu kısımlar kırılırsa Şişecam'da artık e, büyük ihtimal on bir lirada iki yüz güne on bir on civarında on bir on bir on aralığında iki yüz güne buluş, buluşması da Şişecam'ın olası bir senaryo haline gelir. Çok çok turda iki yüz güne yaklaşamamıştı. Yani en son temasımız nerede var? yirmi altı Temmuz iki bin yirmi birde var. Ee, yani bir tepki gelir mi oradan? Ben beklerim aslında. iki yüz günden bir tepki Şişecam'da e, kuvvetli diye düşünüyorum. Olması gerekir diye düşünüyorum. Ama garantisi yok tabii bu işlerin. Yani iki yüz kesin tutar diyemiyoruz. O yüzden öyle bir e, ihtimal olursa, bir tepki kovalıyorsanız e, ona göre bir strateji geliştirmeniz gerekir. Akım bu haliyle her ne kadar dengelense, birkaç gündür tutunsa bile e, destek hattında e, hala tedirgin, hala aşağı yönlü. Bütün ortalamaların altında, sekiz ortalamanın üstüne alıcı gelmiyor Şişecam'a. E bu sorun tabii yani sekiz ortalamada e, şimdi burada üç gün satış geliyorsa üç dört uzanışın hepsinde bu alt tarafta sekiz ortalamada satış geldi. E, bunun kırılıp geçilmesi lazım. Yani önümüzdeki hafta çok da yakın, hani çok da uzak değil öyle e, mesafe ama on kırk, kırk civarlarının üstüne kapanışlar e, arkasından on üç seksene uzanırsa bu güzel bir tepki olur. Senet açısından ve on iki seksen on üçün üstüne kapanışlar belki tekrar geri döndürebilir diye düşünüyorum. O bir kırılım olabilir orada. Özellikle on üçün üstüne hareketlerde. Bu fiyatlamalara Dikkat etmek lazım. Ani bir şey olur mu? Şimdi bilemiyorum. Hava çok kötü. <clears throat> Yani Avrupa borsaları yıkıldı bugün. Eksi dörtler, beşler ne ararsanız var. Ani bir şey olursa da on bir civarlarının kırılması halinde muhtemelen bir on denemesi piyasada e, olabilir. Yani oradan sonra destek alınacak zaten herhangi bir alan yok. E, en yakın destek on lira civarı hesaplanabilir. O da davranışsal bir destek yani tamamen. R S I otuz dokuz, özür dilerim, ortalaması otuz dokuza, kendisi otuz beş otuz altı civarlarında şu an. Negatif bir R S I görünümü aşağı yönlü momentumun sürdüğünü gösteriyor. Yine M A C D'de aşağı yönlü momentumun zayıf da olsa sürdüğünü gösteriyor. Tabi dolar bazlı bir destekte şu an Şişecam. Onu da söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz Şişecam'a bakıyoruz ara ara dolar bazlı. Şöyle seksen beş sent civarları, seksen sent civarları burada bu aralık çok uzun zamandır kırılmıyor Şişecam'da. Hatta şöyle göstereyim. Bakın çoğu dönemlerde bu seksen sent civarları dibini oluşturuyor. Altına sarkmalar var ama hep bir haber neticesinde veya işte global bozulma oluyor, bir şey oluyor, öyle sarkıyor altına. Onun dışında öyle kolay bir altına sarktığı söylemez. Baktığınız zaman seksen sentin altında e, belirgin olarak dört, beş, altı tane dibi var. E, yani iki bin on üçten bu yana. Bu diplerde çoğunlukla dediğim gibi işte burada e, ya bir haber neticesinde olmuştur ya global bir şey olmuştur. Bu diplerde öyle gelmiştir. Kırılırsa yetmiş dört yetmiş sent civarları, en dibi de elli beş elli yedi sent. Yani burada Şişecam buradan aşağı gidemiyor. Yani dolar bazlı grafiklere bakmakta fayda görüyorum her zaman. Özellikle trade edenler kısa vade e, buradaki diplere de dikkat edebilirler. Borsa da öyle çünkü yani. BIST yüz endeksi de dolar bazlı dibe geliyor geliyor tepki veriyor. Geliyor işte orada alan o dibi yakalayan. Ben e, arada sırada dolar bazlı gösteriyorum o yüzden BIST yüzü. E, korkmuyor. Korkmayan da e, belki hani kısa vade için hemen <clears throat> belki birkaç gün içinde yüzde on, yüzde sekiz kazanca erişebiliyor. Durum bu. Yani bakın politik riskler de çok fazla. Ona da dikkat etmek lazım. Yani hiç tahmin edilmeyen işlerde olma potansiyeli var. Umuyorum haftaya daha iyi bir video çekmek kısmet olur yani Şişecam'da. Herkese iyi akşamlar.